Herkese merhaba, ben Batuhan. Ve bugün sizlerle tanıtım videosu çekeceğiz. Ben Batuhan. 13 yaşındayım. Ay, 10 yaşındayım pardon. Arkadaşım Mevlüt 13 yaşında. Ve aramayı unuttum onu. Yoksa o da katılacaktı. <laughs> Böyle garip bir olay oldu. Ben şu anda birazcık hastayım. Sesim çıkmayabilir. Şimdi videoya başlama nedenimden anlatayım. Daha doğrusu onun değil de bazıları videosunun neyine diyecek. Ona da cevabım izlemeyenler izlemesin. Yani benim yapacak bir şeyim yok. Sevenler izlesin. Yani daha çok önünüzde gördüğünüz gibi Minecraft çekeceğim. Genellikle ben Mollu Mevlüt Server'la uğraşacak. Yani budur. Daha da bir açıklama getiremem. Ben şu anda FTV anlaşıda bakıyorum. Herkese iyi günler, iyi eğlenceler.